Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim, çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Evet, bugün tabak falı bakacağım. Ee, uzun süredir tabak falı bakmıyordum ve değişiklik yapmak istedim. Hep kahve falı olunca da sıkılıyorsunuz biliyorum. Ee, değişiklik istiyorsunuz tabii ki. Evet arkadaşlar, kolektife niyet aldım tekrardan ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım elbette yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden bireysel açılımlarınızı yapabilmekteyim. Bana ulaşabilmek çok çok basit. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve linkleri bıraktım. Hem Instagram hesabım hem de WhatsApp'ım e, orada duruyor. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma bakımları sağlamaktayım. Evet. Ee, güzel ve pozitif olan her şeyi sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Kötü, çirkin olayları da evrene iade edin lütfen. Dilekler tutulsun, güzel güzel dilekler tutulsun. Ve ben artık e, sizlerin göz önünde şöyle e, tabak falımı dökeceğim. Evet. Bakalım neler neler çıkacak. İnşallah güzel, e, pozitif olaylar, pozitif haberler veririm sizlere. Olabildiğince nokta atışı yapmaya çalışıyorum. Ee, sizler için gerçekten ne var ne yok her şeyi birer birer açıklamak istiyorum burada. Kötü çirkin ne görürsem söylemek durumundayım sevgili tatlı abonelerim. Sizler de yolunuzu çizin. Ee, sizler de ona göre gardınızı alın. Dilekler tutuldu büyük ihtimalle. Öncelikle dileğiniz olacak. Çok hızlı bir şekilde olacak. İki tane dilek tutmuşsunuz ve iki dileğiniz de e, güzel bir şekilde olacak. Bu sizin tabak falınız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet. Gerçekten çok e, net net figürler çıktı. Onları da hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet. Tümünüzün bütününüzün hayrına olsun inşallah. Arkadaşlar, bir maddi güç iki vade içerisinde <clears throat> iki vade içerisinde bir maddi güç hanenin tam ortasına düşecek. Şöyle göstereyim. Şurası. Ee, anahtarla alakalı olarak bir konuyu arkadaşlar, bir konuyu anahtarla alakalı e, konuşma yapacaksınız. Ben burada e, harfler görüyorum. Ç, T, A, e, Çağatay olabilir, Çağdaş olabilir, Çağla olabilir. E, yani Ç ile başlayan bir kişinin ismi var burada. E, ve onunla bir konuşma yapacaksınız. Uzun zamandan beri konuşma, e, konuşmayı yapamamışsınız. Ve bu konuşma neticesinde güzel bir e, hayata karşı olan güzel bir hamle yapacaksınız ve güzel bir e, yol çizeceksiniz kendinize dair.
Ama e, bu insandan gelecek olan haber ya da gelecek olan fikir biraz böyle aklınızı karıştırabilir. Biraz e, kendinizi bazı olaylardan soyutlayabilirsiniz. Bunun da anlamı aslına bakarsanız sizin karar aşamasında olduğunuz demek istiyorum. Bir karar aşamasındasınız ve karar vermek istiyorsunuz. Ee, biraz zamana yaymışsınız konuları ama zamana bırakmayın lütfen. Ee, akışına da bırakmayın. Bu konu önemli bir konu ve sizin hayata karşı hamle yapmanız gerekiyor. Zaman kısa, ömrümüz kısa arkadaşlar. Ee, onun için derhal yani bir e, konulara bir müdahale ya da konulara e, bir gidişat yapılması şart demek istiyorum ben. Sizin de tabii ki de düşünce gücünüz her şeyden önemlidir benim için. İki tane yol çıkmış, iki tane yolun e, yarısına kadar gelmişsiniz ve bu yolu bitirmek istiyorsunuz aslına bakarsanız. Ve bu yolu bitirtecek olan bir insan var size. Şurada e, karşılıklı durduğunuz ve konuşma yaptığınız bir konu ile ilgili yollarınız çıkmış arkadaşlar. Bu yol e, somut olarak bir yere gitmek demek değildir. E, bu yol aslına bakarsanız hayat yolunuz, hayat yolunuz ve kader çizginiz nasıl ilerlediğiniz aslına bakarsanız budur e, burada kasıt. Ve ben e, karşılık gelip bir konuşma yaptıktan sonra bir insanla bu kader yolunuz, e, kader çizginizin düz bir şekilde devam edeceğini ve sizin artık zorlu süreçlerinizin, artık zorlu zamanlarınızın, o zorlu yollarınızın bittiğini net bir şekilde söylemek istiyorum. E, sıkıntılarınız evet var. Herkeste olduğu gibi sizde de bazı e, ailevi problemler var. Üstesinden gelemeyeceğiniz ailevi problemleri değil de biraz böyle e, parasal konularla alakalı ya da e, kişilerle alakalı bir gelgit yaşayabilirsiniz ama neticede e, sağlığınız yerinde, her şey e, hallolur, her şey çözülür. Bir tek ölüme çare yoktur ve siz bu sıkıntılarınıza çareler bulacaksınız, yavaş yavaş bulacaksınız. Evet, temin dediğim gibi bir anahtar arkadaşlar burada da çıkmış, gördüğünüz gibi anahtarımız var. Ee, evi değiştirmek istiyorsunuz ya da ev almak istiyor olabilirsiniz. Bu arabayla alakalı olan bir durumda olabilir tabii ki. Bir mal varlığını gösterir bizlere. Ee, bu mal varlığınız sizin e, ansızın elinize geçecek olan para ile birlikte, ansızın elinize gelecek olan para ile birlikte e, çok güzel bir şekilde bu mal varlığıyla alakalı yapmak istediklerinizi yapacaksınız. Evet arkadaşlar, şöyle bir sıkıntı gözlemledim sizlerde. Kafanızda bir karışıklık var. Ee, bir insan karşınızda konuştuğu zaman bile e, o insana kendinizi veremiyorsunuz bu aralar. Ve aklınız sanki başka yerde. Evet, anlıyorum, e, hmm falan yapıyorsunuz ama e, aslına bakarsanız o insanı dinlemiyorsunuz. Karşınızdaki kişileri, e, boş konuşan insanları diyeyim daha doğrusu, dinlemediğinizi net bir şekilde söyleyebilirim sizlere. Ve e, o insanların Siz <clears throat> o insanların siz sıkıntıdayken böyle makara yapması ya da geyik yapmaları hiç hoşunuza gitmiyor ve geçiştiriyorsunuz. Ve kafanızın da karışık olduğunu net bir şekilde söylemek istiyorum sizlere. Şimdi hayatında hiç kimse olmayan bir arkadaşım var ise beni dinleyen sevgili dostlarım. Arkadaşlar çok güzel bir nasip kısmet ayağınıza kadar gelecek ve siz bu insanı daha önceden tanımıyorsunuz. Yeni tanıyacağınız bir kişi, <clears throat> evet geçmişle alakalı yaşadığınız problemlerden dolayı e, kolay kolay insanları hayatınıza sokmuyorsunuz. Ve bu da sizin güven probleminizin olduğunu net bir şekilde ifade ediyor zaten. Ee, üzülmekten korkuyorsunuz, üzmekten korkuyorsunuz, hüsrana uğramaktan ve emeklerinizin tekrardan boşa gideceğini, gideceğinden, zamanınızın boşa gideceğinden korkuyorsunuz haklı olarak. Ama, ama, ama bu gelecek olan nasip kısmet sizin gerçekten böyle yaz aşkı gibi değil de yaz kış <laughs> iyi kötü, zor gününüzde iyi gününüzde ebediyet olarak söyleyebilirim ben. Yazın tanışacağınız bir sevdiğiniz olacak. Şöyle e, nasıl bir insan derseniz arkadaşlar kumral ve buğday arasında esmer değil bu insan. Kumral ve buğday arasında bal rengi gözleri olan, <clears throat> yüzü hafif böyle sivri gelen, çok hafif sivri gelen yüzü, e, gözleri hafif çekik, dudakları kalın ve burnu da gerçekten düzgün böyle e, hokka burnu <laughs> derler ya. Aynen o şekilde. Beyefendiler sizler de, e, hanımefendiler sizler de lütfen üzerinize alınabilirsiniz. Eril ve dişil hepinize söylüyorum. E, sevdiğiniz, hoşlandığınız e, ve gerçekten tamam bu dediğiniz bir insan olacak. Ve geçmişte kalan tüm insanları e, ayağınızın altına aldıracak olan bir kişi. İsmin içerisinde ya da soy isminde. Arkadaşlar Ö harfi, K harfi, Z harfi, T harfi net bir şekilde görünüyor. Ee, sizin ebediyete açılacağınız kişi bu kişi. Tertemiz ve ferahlıdır. Evet. Peki gitmiş olan bir sevdiğiniz var ve bu insan geri dönüşünü yapacak mı? Bu eşiniz de olabilir, nişanlınız da olabilir, e, ex partner de olabilir. Arkadaşlar bu insanın sırtında çok fazla yük, çok fazla sıkıntı olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Sizinle alakalı olan bir durum değil, kendisiyle alakalı olan çözmesi gereken bazı e, konuların olduğunu söylemek istiyorum. Ve bu çözdüğü konuları tamamıyla noktaladıktan sonra bu insan geri dönüşünü yapacak zaten. Bundan yana emin olabilirsiniz. H harfi çıkmış, gördünüz mü? Bakın H harfi var. Şöyle.
Ve o H harfi kişileri göstermiş. Yani e, bu erkek olan kısım, bu da hanımefendi. <clears throat> Ve burada da işte o sıkıntıları şöyle. Bu insan bakmakla yükümlü olduğu kişiler var. Bu insanın maddi gücünü yükseltmesi gerekiyor. Alacak verecek davaları var. Ve bu yüzden de bir kişiden kurtulduktan sonra, hatta birkaç kişiden kurtulduktan sonra, hayat kalitesini düşüren insanlardan kurtulduktan sonra tamamıyla yüzünü size doğru döndürecek ve ilişkiyi, aşkı çok güzel bir şekilde yola koyacak. Evet, çok fazla sizlere bir şeyleri anlatmıyor. Kendi içerisinde yaşıyor ama bu kendi içinde yaşadığı bazı konuları sizlerle paylaştıktan sonra gerçekten e, bu insan temize çıkacak ve ilişkinize kendisini verecek. Şu anda ilişkiye kendisini veremiyor. İlişkiye odaklanamıyor bu insan. İlişkiden önce çözmesi gereken e, hayatsal olan bazı konuları var. Önemli olan bazı konuları var. E, aklı karışık, beyni karışık, odaklanamıyor. Odaklanma problemi var. E, bazı zamanlar şizofrene bağlayabiliyor. Yani nedir şizofrene bağladığı? Arkadaşlar bir gün negatif, bir gün pozitif olabiliyor bu insan. Bir gün kendisinden bile bıkabiliyor, bir gün kendisini çok sevebiliyor. Tabi bu sizin için de aynı şekilde geçerli. Bir gün sizden nefret edip bir gün ise sizin yokluğunuzu çok feci bir şekilde hissedebiliyor. Zaten şu anda e, güncel enerjisi sizleri kaybettiğine çok üzülmüş olan, e, pişmanlığı net bir şekilde belirgin, artı, artı e, biraz böyle duyguları, umut duyguları yeşermiş ve bu ilişki olacak ve ben e, bu kişiyi yarı yolda bırakmayacağım diyebiliyor kendi kendine. Evet, iş ile alakalı arkadaşlar kalabalık bir ortama gireceksiniz ve bu kalabalık ortamda E harfinde olan bir insan, E harfi çıkmış bakın. E harfinde olan bir insandan nasip, kısmet ve bereket alacaksınız. Bir telefon haberinden sonra E ve İ harfi çıkmış. Nasip, kısmet ve bereket alacaksınız. Ve masa başında resmen bir mülakat yaparcasına bir görüşme ve bir konuşma yapacaksınız. Temize çıkacaksınız, ferah çıkacaksınız Allah'ın izniyle. Evladınızla alakalı problemler. Arkadaşlar çok fazla bir problem olduğunu gözlemleyebildim. Ee, evladı evli olup da eşinden ayrılmak üzere ya da ayrılmış olan bir kimse var ise aramızda. Ee, tekrardan o yuva toparlanacak, emin olabilirsiniz. Çoluk çocuğuyla birlikte o yuva toparlanacak tekrardan. Kendi şahsına münhasır e, çocuğunun sıkıntılarından bahseden bir anne ya da baba iseniz, okuluna kendisini veremiyor, e, artı psikolojik olan sorunları var. Beni çok yoruyor ve çok yıpratıyor. Agresif hareketler sergiliyor ve ben bu çocuğun geleceğini çok merak ediyorum diyor iseniz. <clears throat> Sevgili dostlarım, şimdi bu çocuk kendi benliğini oluşturmaya çalışıyor. Kendi karakterini oturtmaya çalışıyor. Evet, e, sıkılma ve bunalma söz konusu olduğu için, biliyorsunuz Covid on dokuz olduğu için herkes evlere sıkıştı kaldı. Çocuklarımız dışarıya çıkamadığı için psikolojik sorunlar artı teknolojik sorunlar, teknolojik hastalıklara yakalandı çocuklar. Yani e, telefon ellerinde, ne yazık ki telefon, tablet ellerinde. Bütün gün evin içerisinde telefon ve tabletle oynayan çocuklar var. Ve bunlar da gerçekten bir hastalık ve bu hastalık e, onun psikolojikmen, e, hayatsal olarak, bünyesel olarak e, bazı sıkıntılar çıkartabilir. Bu gayet normal. Ama çocuğun psikolojik olan bazı sorunları hırçınlıkla alakalı ise onun üzerine çok fazla gitmemeniz gerekiyor. Onun söylediklerinin her şeyi harfiyen yerine getirmeniz değil de sizin e, kafanıza uyan bazı problemleri düzeltecek olan nedir? Misal veriyorum, çocuk ağlayarak su istiyorsa ya da çocuk ağlayarak bir şeyleri yaptırmaya çalışıyorsa sizin kafanıza uygun olanlar neyse onları yapın. Olmayacak olanları tekrardan itiraz edin ve bu çocuğu düzelteceksiniz, emin olabilirsiniz ve uykusuzluk problemleri de başlamış diyebilirim. Evet. Dilek tutun bakalım. Şu fincanımızın dışına yapalım bunu. Koskocaman bir F harfi. Gördünüz mü sevgili dostlarım? Evet arkadaşlar, F harfi ile alakalı olarak ya da bu F harfi, E harfi siz olabilirsiniz. F harfi, E harfi, İ harfi net bir şekilde göründü. Hem maddi güçle alakalı hem de maneviyatla alakalı bir istedikleriniz var. İki tane haber gelecek. Öncelikle bu iki haberden sonra güzel bir anahtar e, net bir şekilde görünüyor. Bu anahtarı şu şekilde alıp kabul edebilirsiniz. E, arkadaşlar bir mal varlığıyla alakalı tuttuysanız eğer ki dileğiniz olacak. Ee, uzun süredir çözüme kavuşturamadığınız soru işaretleriniz var ise de o soru işaretlerini artık çözüme kavuşturacaksınız. Maddiyatla alakalı tutan arkadaşlarım var ise maddi gücünüz gelecek olan iki e, toplu emanetten sonra tamamıyla açılacak. Maneviyatla alakalı tutan arkadaşlarım var ise de iki tane güzel haberden sonra, beklediğiniz güzel haberden sonra da net bir şekilde açılacak sevgili dostlarım, sevgili abonelerim demek istiyorum.
Evet arkadaşlar, tabak falımızı çok detaylı bir şekilde baktığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız, beğeniyorsanız abone olun ve beğen butonuna da basmayı lütfen ve lütfen unutmayınız. Zaten çok güzel desteklerde bulunuyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Eksik olmayın. Allah eksikliğinizi göstermesin. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Umarım ki soru işaretlerinizi de aydınlatmışımdır. Diyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun. Güzel bir salı günü geçirmenizi diliyorum tabii ki de. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Diğer açılımlarımda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın sevgili dostlarım.